Çoluk çocuk, genç yaşlı herkesin hayali çıtır çıtır lezzetli bir pizza yemek. Peki pizza yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Yanımızda dükkan sahibi Gökhan Bey var. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Her şeyden önce evde yapmak da çok maliyetli olduğu için pizza bize bekliyoruz. <laughs> Bunları da hemen açıklayalım size. Birazdan hepsini anlatıyoruz.
Evet, şu anda ne yapıyoruz?
Şu an pizzamızın hamurunu hazırlayacağız. Harika bir hamurla merhaba diyeceğiz güne. Hazırlıklarımıza başlayalım isterseniz. Tartmaya başlayalım hemen. Pizzamızın ununu biz genelde her yıl Eylül ayında fuarlar olur. Biz fuarlara giderek belirleriz pizzamızın ununu. Şöyle her yıl değiştirmeyiz tabi ama şu an kullandığımız özel zaten bir pizza unumuz var. Zaten rengi birazcık daha diğer unlara nazaran biraz daha sarımtıraktır unumuz. Ölçümüz şöyle, biz tam gramajı gramajına yapmak istiyoruz. Çünkü bizim işimizdeki asıl püf nokta şu. Hamurumuzun hani ustalar diyor ya göz kararı atalım. Göz kararı diye bir şey benim işimde kesinlikle yoktur. Çünkü biz ortalama 2 yıllık bir esnafız. İkinci şubemiz bizim de burası. Biz bu gramajları yaptığımız için insanlar aynı hamurun lezzetini hava değişimleri çok ani olmadığı sürece ve dolaplarımızın dereceleri çok ani inip çıkmadığı sürece hep aynı lezzeti alırlar. Şöyle söyleyelim, yazın mesela biz bir tık maya oranını arttırıyoruz. Maya nasıl? Biz örnek veriyorum kilo başına ortalama yarım gram ya da 0,25, yani yarım gramın daha altı. Yani ortalama olarak şöyle söyleyeyim, 4 kiloya 1 gram maya kullanıyoruz gibi düşün ya da 8 kiloya 2 gram maya. Kışın biz bunun seviyesini bir tık arttırıyoruz. Bunu arttırma sebebimiz de hava değişimlerinden dolayı ve hamurumuzun hani nasıl diyeyim, hamur birazcık daha tok böyle dümdüz kalmaktansa, lahmacun hamuru olmaktansa biz dinlendirerek, 24 saat dinlendirerek yapıyoruz zaten hamurumuzu. Yoğurduktan sonra dışarı hani hava sıcaklığında ortalama olarak 18 saat kadar dinlenmesi. Akşamdan yapıyoruz. Evvelsi gün öğlen hamuru bezelenip dolaba alınıyor. Dolaba alındıktan sonra ortalama dolapta da 6-7 saat dinlendikten sonra havanın sıcaklığına nazaran yine aynı şekilde ondan sonra servise çıkar bizde. Yani 24 saat hamur dinlenmediği sürece müşterilerimize yani misafirlerimize biz o hamuru sunmaktan çekiniriz. Çünkü dinlenmiş hamur her zaman için lezzetli hamurdur bizim görüşümüzce. Ve hep 24 saat bir gün önceden yapılır, sabah bezelenir, öğlen servisine o şekilde çıkar. Biz de genelde bu şekilde ilerliyoruz.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hamurumuzu tartacağız. Unumuzdan başlayalım.
Sizi tanıyabilir miyiz bu arada?
Tabii ben üniversite son sınıf öğrencisiyim. Alanya'da okuyorum. Turizm okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. 2 yıl uzattık gerçi ama ticaretten dolayı. Pandemi zamanında biz işletmemizi açma kararı aldık. Biraz daha paket ağırlıklı olduğu için. Ondan sonra baktık müşteriler bizi sevdi. İşleyişimiz güzel. Balgat Cevizdere Caddesi'nde ilk şubemizi orada açmıştık. Biz ikinci şubemizde birazcık daha insanların ayak olduğu yere Ziya Bey Caddesi, Balgat'ın alt kısmı, Çukurambar ve Bahçeli'nin ortasında olduğu için hani birazcık daha buraya inelim dedik müşterilerimizden ötürü, müşterilerimizin isteğini karşılamak için. Şu an burada da ikinci ayımız ve şu an başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Bunun özelliği şöyle söyleyeyim, genelde normal unlardan daha farklıdır. Bu nasıl diyeyim, bazı pizzacılar irmik katar. Hamurun mayası ve hamur genelde daha rahat açılması için. Diğer unlar da pastalık unlarda falan açarken mesela yırtılmalar olur. Hamur açarken. Bu yırtılmalarda hamurun unun derecelerine nazarandır. Buradaki dereceleri zaten yazar hamurun. Yani derecelerden kastım ölçüleriyle alakalı. 1 numara var, 2 numara var gibi. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz içerisine.
Hem tuz hem şeker.
Tabii hem tuz hem şeker suyumuzun içine ekleme sebebimiz şekerimizin ve tuzumuzun iyice erimesi. Tabii hepsi gramajlı olduğu için dediğimiz gibi çok önemli. Yağımızı ekliyoruz.
Bunların hepsi ölçülü.
Tabii ki. Yoksa hamurumuzun lezzeti sürekli değişmek zorunda kalır.
Evet, mayamızı ne kadar kullanıyoruz?
Mayamızı şu an 4 gram kadar yeterli. Bu göz kararı değil. 4 gram ben hemen elimle bile tartabilirim. Şimdi çırpmaya başlayalım.
Peki siz her şeyi ölçülü yaptınız. Evde pizza yapmak isteyen vatandaşlar bu işi nasıl yapacak?
Ya şöyle söyleyeyim, biz mayayı çok az kullanıyoruz. Bunun sebebi bizim dinlendirmemizden kasıt. Tabii bunu evde hemen dinlendirmiyoruz. Hani evde hemen dinlendirmeden yapmak istiyorlar. İşte çocuklar akşama istiyor, anneler hemen yapalım diyorlar. Maya oranını biraz daha arttırarak ve hani birazcık daha ılık suyla hamuru yaptıkları zaman ortalama 2-3 saat içerisinde hamur kendine gelir. Geldikten sonra bezeledikten sonra 2 saat falan gene ılık bir ortamda biraz ya da fırını açıp biraz üzerine koyduktan sonra ama arasına hafiften bir boşluk koymaları gerekiyor. İki tarafına çay bardağı koysun mesela, onun üstüne koysun hamuru, örnek veriyorum. Hani orada hamuru yoksa alttan pişmeye başlar mayalanırken. Hani o aradaki boşluğu yakalayıp ılık bir yerde, hafiften sıcağı olacak bir yerde başladığı zaman, yani dinlendirmeye başladığı zaman hızlı bir şekilde tüketebilirler. Yani benim evde yapmalarının tercihi bu genelde.
Peki evde en çok yapılan hatalar ne oluyor?
Evde en çok yapılan hatalar mayayı çok dengeli koymanız lazım. Yoksa maya üreyen bir bakteri aslında, bakteri biliyorsunuz. Midenizin yanmasına ve şişkinliklerin hepsine maya sebep olur. Burada hamurdan, yani undan kaynaklanmaz, şekerden kaynaklanmaz, yağdan ya da sudan kaynaklanmaz bu şişkinlikler. Genelde insanlar böyle midem ay çok bastı, çok yedik dediğimiz zaman ekmeğin mayasındandır bu genelde. Hani genelde mayadan kaynaklanan bir şey bu. Evet, iyice erittik böyle. Bunu eritme sebebimiz de hamurumuzun, yani unumuzun iyice içerisinde hepsinin beraber karışması. Şeker diri kaldığı zaman ister istemez hamurumuz tam kıvamını yakalayamıyor.
Peki evde pizza hamurunu yapmak isteyenler ne kadar şeker kullanacaklar, ne kadar tuz kullanacaklar?
Çay bardağıyla örnek veriyorum, işte 5 su bardağı un, bir çay bardağının yarısı, yani %75 kadar tuz, tam çay bardağı şeker, su 2 su bardağı su ve hani bir ortalama bir 7-8 gram maya atmaları onların hem işini hızlandırır hem de pizzayı hızlı bir şekilde yapmalarına sebep olur.
Evet, şu anda hamurlarımız dinlendi mi?
Evet, hamurlarımız dinlendi. Artık servisimize hazır. Şu şekilde gösterebiliriz.
Kaç saat dinlendi?
Bu şu an tam 24. saatini geçti. Akşam servisimize hazır.
Şu anda ne işlem yapıyoruz?
Şu anda bir tane müşterimiz pizza istediği için hemen pizzasını açıyoruz.
Evet, bu hamurun bu şekilde olmasının sebebi nedir?
İşte tamamen bizim yoğurduğumuz tarzımız ve hamuru dinlendirme şeklimiz bizim. Ve bu hamuru biz alttan havalandırarak pişirme tercih ediyorum ben. Yani daha lezzetli oluyor. Direkt taş fırına atmaktansa hamuru havalandırarak pişirmek daha lezzetli oluyor diye düşünüyoruz. Biz kendimizin birazcık daha işi geliştirerek, kendi fikir ve düşüncelerimizi atarak bu şekilde yapma kararı aldık. Normalde direkt tabana atan da var, tavada yapan da var. Tabii döner tabanlı taş fırınlar da var ama ciddi anlamda maliyeti çok yüksek olduğu için ve bizim de çok düşük limitlerle gittiğimiz için maalesef şu anlık bu şekilde ilerliyoruz. İlerleyen sürede işimizi arttıracağız.
Şimdi neler koyuyoruz?
Şimdi kendi yapmış olduğumuz bir sosumuz var. Şöyle fesleğenli domatesli. Sadece hani yaz domateslerini kullanmayı tercih ediyoruz ama maalesef bazen kalmıyor elimizde. O yüzden şu anda hali hazırdaki domateslerden yapıyoruz. Fesleğen, sarımsak, zeytinyağı, tuz, şeker olarak sadece.
Ortalama 20-25 çeşit pizza çeşitimiz var bizim. En çok satılan pizza çeşitimiz kuru etli olan pizzamız. Onun içerisinde boşnak usulü kurutulmuş eti var. Ve böyle tek tek vakumlu şekilde, paketli şekilde geliyor bize. Hani genelde müşterilerimiz o pizzamızı tercih ediyor ama biz genelde paket dışarısında, yani içeride masa müşterisi aldığımızda müşterilerin sürekli yiyip yemediği şeyler oluyor. Biz buna bakaraktan da müşterimizin istediği pizza çeşidini oluşturabiliyoruz aslında. Şu anda pizza derecemizin üst tarafı 350, alt tarafı da 400 derece olmak üzere bu tarzda bu ısıdaki bir fırına atacağız.
Pizzamız ne kadar sürede pişecek?
Şu anda pizzamız ortalama 4 ila 5 dakika içerisinde hazır olur. Yani tabii bu fırınımızın kapağının ağzının açılıp kapanmasıyla da değişiyor sürekli. Çok yoğun olduğumuz zaman 8 dakikalara kadar çıkabiliyor pizzamızın pişme oranı fırınımız soğuduğu için.
Geçen seneyle bu seneki fiyatları, pizza fiyatlarını kıyaslayabilir miyiz?
Tam 2 katı. Yani aslında 3 kat olması lazımdı ama biz tabii eleman çalıştırma sayısını azaltıyoruz. Maalesef fazla maliyetlerimizi bindirmemek için. Şu anda bir pizzanın pişme maliyeti ortalama aya vurduğumuz zaman elektrikle 4 TL. Yani bir pizzayı fırında pişirme maliyetimiz bizim 4 TL. Yani şimdi insanlar ucuz satalım tamam ama biz de istiyoruz herkes ucuz alsın, alım gücü artsın ama maalesef geçen seneye nazaran bu sene arasındaki fark dağlar kadar fark var. Biz geçen sene mal ettiğimiz pizza fiyatlarını bu sene, hani geçen seneki mal ettiğimiz pizza fiyatlarını, satış fiyatlarını mesela 40 TL'ye satıyorduk biz geçen sene pizzamızı. Şu an o civara mal ediyoruz. Yani geçen sene 50 kuruşa pişirme maliyeti vardı, 4 lira. Bazı ürünlerde 9-10 katına kadar çıktı. Mesela biz geçen sene sucuğu ben ortalama olarak tavuk sucuğundan bahsedelim mesela. 25-30 TL bandındaydı. Şu an ortalama 70 TL bandında. Pastırmanın geçen sene kilosunu ben 169'a, 179'a, 199'a genelde alıyorduk. Şu anda biz iyi bir pastırma kullanmak zorundayız. Çünkü tuz oranı seviyesinin çok iyi ayarlanması lazım. Şu an 400-350 bandında gidiyor. İster istemez biz de bunu maliyetlerimize yansıtmak zorunda kalıyoruz ama tabii insanların alım gücü düştüğü için de biz bu konuda pek mutlu değiliz yani ister istemez.
Peki vatandaş memnun mu bu fiyatlardan?
Vatandaşımız yemekten hiçbir zaman geri kalınmıyor tabii, bu bir gerçek ama ister istemez biz memnun değilsek onların da memnun olacağını pek fazla düşünmüyoruz. Sürekli zam yaptığımız için mesela 2 ayda bir ortalama 5 TL zam yapıyoruz biz bir pizzaya. Maalesef müşterilerimize ister istemez bu olumsuz bir dönüş oluyor. Tabii siz her ay zamlı bir pizza yemek ister misiniz? Maalesef. Biz de her ay zamlı bir un alıyoruz, zamlı bir elektrik geliyor, zamlı bir Tarife uygulanıyor.
Siz paket servisi de yapıyorsunuz. Paket servisin zorlukları, kolaylıkları nelerdir?
Doğrudur. Paket servislerin kolaylığı müşterilerin ayağına kadar yemeğin gitmesi. Burada tabii hizmet veren restoran, kurye arkadaşlarımız, onu ileten kurye arkadaşlarımız için aslında çok zor. Nasıl zor? Yağmur, çamur, bunların hepsini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Mesela karlı günlerde müşterilerimiz bizi arıyor, paketim nerede? Yani biz onu müşterimize sıcak götürmek için zaten elimizden geleni yapıyoruz ve en hızlı şekilde verip en hızlı şekilde teslimatını yapmak isteriz. Hiç kimse soğuk yemek yemek istemez. Bir restoranda yemeğinin soğuk gitmesinden ister istemez, nasıl diyelim, tatmin olmaz yani, müşteri kaybı demektir çünkü o ve biz kimse müşteri kaybetmek istemez. Paketçilerin zorlukları, iş yoğun olduğu zaman paketçiler bazen yetiştiremiyor ya da biz fırında mesela çok bekletiyoruz. Neden? Bu tamamen mesela fırınımız soğudu. Çok arka arkaya siparişler geldiği zaman gecikmeler illaki olabiliyor. Tabii biz buradan istediğimiz kadar hızlı verelim. Trafik var. Yani bütün her şeyi göz önünde bulundurmamız gerekiyor ister istemez. Hani elinizden geldiğince gelip yediğiniz sürece bence daha iyi bir hizmet alabileceğinizi düşünüyorum ben.
Peki vatandaşlardan nasıl tepkiler alıyorsunuz bu konuda?
Vatandaşlarımız, bazı arkadaşlarımız çok anlayışlı oluyor. Hani gecikmelerden ötürü hocam diye. Hani biz arayıp zaten genelde bilgi veriyoruz müşterilerimize ama tabii bunu bazı vatandaşlarımız var. Bizim siparişimiz neden geç geliyor diyor. Bize fırça atıyor, kuryeye fırça atıyor. İşte herkes birbirini şikayet ediyor ama hani bu zaten siz bir yemek siparişi vermek istiyorsanız rica ediyoruz bir saat önceden karar verin. Yani bir saat önceden karar verin ki erken gelse sizin için iyi olsun. Çünkü hiçbir şekilde erken gelmemek, yani biz buradan gönderdik, kurye arkadaşa verdik, Allah korusun başına bir iş gelebilir. Ya da biz buradan sipariş çıkartırken pizzayı devirebiliriz yani. Çünkü mutfakta ve serviste ciddi anlamda aksaklıklar gerçekleşebilir.